Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Benim gerçekten sevdiğim bir oyun. Ancak gerçekten çok şey değişmiş. Ben eski sürümlerini oynardım. Ancak bu dediğim gibi çok şey değişmiş. Yani grafikler eskisinden çok çok iyi. Arılar var arka planda gördüğünüz gibi. Balkon falan grafikler çok değişmiş. Ben karakterimi bir değiştireceğim. Şuradan karakter değiştirme yapmışlar. Ancak ben karakterimi yani ben bu karakteri tasarladım. Üstündeki tişört pek olmamış olabilir. Ancak yani bir şey bulamadım. O yüzden ben de böyle pembiş pembiş bir kıyafet ayarladım. Yoksa başka bir şey bulamadım. Oyunda bir jeton sistemi var. Eşyalar satın alıp işte kıyafetleri tasarlayabiliyorsun o eşyalarla. Ki ancak bu yani bir para birimi var oyunun. Çok şey değişmiş yani. Eskiden bunlar hiç yoktu. Artık bu T para sistemi eklenmiş ve gerçek para istiyor almak için. PlayStation Online oynayabiliyorsun. Yani niye PC PlayStation Plus gerekiyor anlamadım. Yani bilgisayardan mis gibi oynuyorsun yani. Bilgisayarda oynayanlar gerçekten çok şanslı. Neyse ben oyna diyorum ve ben yaratıcılıkta arada kuzenimle oyun oynuyordum. Burada oyunlar oynuyordum. İşte evler yapıyordum. Ben yaratıcılıkta oynuyordum ama bugün sizlerle birlikte hayatta kalma modunu oynayacağız. Zorluk normal. Tamam. İyi, dünya sonsuz. Tamam. Bunları ayarlamaya gerek yok. Oluştur diyorum ve oyuna başlıyorum. Burada yükleme ekranını bence güzel yapmışlar. Burada dünya oluşturuluyor kısmının altında işte bir şeyler yazıyor. Ben okumakla uğraşamayacağım. İşte oyun hakkında bazı ipuçları bilgi veriyor. Ve başladık. Şimdi ben en son oynadığım zamanlarda buralarda balıklar vardı. Ancak böyle biraz daha değişikti. Böyle balık tutabiliyorduk. Burada direkt denize girip balık yakalıyorsun, öldürüp. Öldürüp onu yiyorsun. Yani. Ve arkadaşlar söyleyeyim, kesinlikle domuz öldürüp etini yemeyeceğim. <laughs> Haram sonuçta yani.
Size benim görün de. Bir de arkadaşlar ben önüme böyle bant taktırdım. Yani çok eskiden tasarlamıştım ben bunu. Bir gerçekten çok eski. Ve bu da en son gördüğümde burada şeyler, şunlar yoktu. Sadece tabletlerde vardı bu. En son gördüğümde bunlar da burada yoktu ama yeni gelen sürümlerle o da eklenmiş. Yani bence güzel oldu çünkü bir eşyanın nasıl yapıldığını bilmeyenler için gerçekten çok faydalı olmuş. Gerçekten beğendim ben. Burada tabii ilk olarak yapmamız gereken şey burada tabii ki de ağaç kesmek. Gerçekten ama asla ağaç kesmeyin. Oksijen kaynağımızdır ağaçlar bizim. Yani Mustafa Kemal Atatürk de ağaçları çok severdi. Türkiye'de yeşillikte içinde görmek isterdi. Gerçekten ders ya okulda öğrendim ben de. Yani Atatürk ormanları çok severmiş. Ve Türkiye'yi yeşillikte içinde görmek istermiş. Yalnız orada bir köy mü var? Gerçekten orada bir köy var. Kontrolleri de unutmuşum. <laughs> Oynamayalı oynamayalı. Yani bayağı uzun zamandır oynamıyorum. Ben hemen bu köye gideyim de bir yerleşeyim. Yani köydeki evler nasıl olsa bedava. <laughs> Kupa kazanalım. Macera zamanı. Niye kupa verdi ya? Hiçbir şey anlamadım. <laughs> Niye kupa verdiyse hiç anlamadım valla. PlayStation'da böyle işte böyle başarımlar var. Kupalar falan var. Benim oyunlarda kazandığım çoğu kupa aslında bronz. Birkaç tane altın şey vardı. Birkaç tane de işte demir vardı. Ancak hiç elmaslardan yoktu. Ya da elmas mıdır, platin midir ne? Hiç anlamadım yani. Değişik bir kupa tarzı var bu PlayStation'ın. Yani değişik. Ve eskiden burada suya girince nefesli baloncuklar gidiyordu. Direkt çıkınca hemen baloncukla doluyordu ancak bunda yani artık baloncukla teker teker doluyor. Gerçekten güzel olmuş. Ben beğendim. Yani ve suyun altına fener koyunca bize nefes alanı açıyordu kısa bir süreliğine. Artık onu da kaldırmışlar galiba. Direkt fener sönüyor ve bu da bir golem var. <laughs> Ne yaptım ben ya? Kontrolleri de unutmuşum oynamayalı.
Ekmek buldum, süper. Üçgen tuşuyla ben bunları tek seferde alabiliyorum. Meşe fidanı almayacağım. Şunu, şunu ve şunu, bunu buraya koyacağım. Gereksiz. Burada iki tane haritayı birleştirip daha büyük bir harita yapabiliyoruz ve ad da verebiliyoruz. Gerçekten güzel yani. Ya da başka bir şekilde mi oluyordu? Gerçekten hiç hatırlamıyorum yani. İnternetten bakmıştım ya da bir kere girmiştim bir bakmak için. Ve burada camlar renkli. Gerçekten güzel olmuş yani. Eskiden orada hiç renkli cam olmuyordu. Hatta cam bile olmuyordu. Değişiklik iyidir yani. Daima değişiklik iyidir yani. Değişiklik kötü diyen varsa yorumlara yazsın. Ve burada bir kürsü var. Galiba buraya kitap koyabiliyorduk. Hiç hatırlamıyorum. Yani oyunda çok şey değişmiş. Benim oynadığım günler nerede? Buradaki günler nerede? Ta yani nereden nereye ta? Ya, bedava eşya. <laughs> Simya standı. Yani XS standı da denebilirdi buna ama dememişler. Oyunun Türkçe dil desteği de var. Gerçekten bu çok çok güzel olmuş. Ve demirciyi buldum. Yok artık. Hemen obsidyen ve elma yemek. Yalnız burada çıkan şeylerle ben 35 yıl geçinirim ha. <laughs> Şunu da özlemişim. Burada onar ve büyüğü kaldı. Aa, burada onarmak için ekstra bir şey varmış. Yani şu ağaçları niye ben şeye dönüştürmedim? Al hepsini. Burada da kesilmiş odunlar var. Ben gerçekten bunları pek bilmiyorum yani. Kesilmiş odun olduğunu sadece biliyorum. Aa, kedi. <laughs> Benim en sevdiğim hayvan aslında kedidir. Yani çok tatlılar yani. Ben seviyorum kedileri. Ne oldu? Bu ne ya? Hiç görmedim ya. Yani hiç görmedim ben bunu. Hiçbir fikrim yok. Kalkan yapabiliyorum. Ama sonra yaparım onu. İlk olarak bana biraz çubuk lazım. Ve altın kılıç yapabiliyorum. Ancak bu altınlar çok pek sağlam olmuyor gerçeği. Yani pek sağlam olmuyor altın eşyalar. Ancak çok çabuk kırıyorlar bazı şeyleri. Buradan hemen envanter düzeni de yapayım.
Şunu şuraya. Şimdi birazcık avlansam iyi olacak. Pek yemek, aslında yemek bayağı var. Ancak birazcık etrafı gezelim bence. Etrafı gezmek bence iyi olur. Hemen gezelim. Birazcık da yemek toplayalım. Hemen bir tavuk gördüm mü affetmem. Tek yedi. <laughs> Normalde hiç tek yemez bunlar tahta kılıcı ama. Neyse. Şimdi bir ev yapacağım şuraya. Evi yaptıktan sonra da videoyu bitireceğim. Çok uzun olmasın video. Yani çok uzun olunca siz çok uzun yapıp da sizi sıkmak gerçekten hiç istemiyorum. Yanlış koydum. Tövbe estağfurullah. Değişik bir şey oluyor şey yapınca. Şöyle de bir boşluk açalım. 1, 2, 3. 2 tane kapı yapalım. Sonra olmaz. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Beni rahatsız etmişti gerçekten. Çok rahatsız etti. Fortnite'da üçgenle kazmaya geçiyorduk ya. Burada da üçgenle ele geçiyorduk diye bir şey yani. Oyunu gerçekten hiç hatırlamıyorum yani. Ben oynamayalı yani ben oyunu bırakalı bayağı çok bayağı oldu. Ben burada birazcık yanlış eve girdim. Şurada birazcık daha odun var mıydı? Yok. Odun toplamam lazım ya. Hiç odun yok kalmamış. Hizaya oldu, tamam. Yani ben bunu sonra yaparım. Yani sonra yaparım bu evi, birazcık gezelim. Yani birazcık gezelim. Koyun buldum. Hemen. Zıplayıp vurunca da kritik atıyoruz arkadaşlar. Hemen zıplayıp vurunca kritik yiyor ve daha çabuk ölüyor canlılar. Yani burada şey var galiba, burada crafting yok. O zaman yani şu evi tamamlayalım. Videoyu öyle bitirelim. Şurada demir buldum, çok iyi oldu ama ya. Yani balta yaptım hemen. Çok güzel oldu bu.
Ha, kabuk soy diye bir şey eklenmiş. Aa, bununla böyle değişik bir kesilmiş odun elde ediyoruz böyle. Anladım. Ben oynamayalı gerçekten çok oldu. Şöyle hemen burada odunlarımı dönüştüreyim. Şunu atacağım yani gerek yok. Şuradan hemen odunlarımı yanlış tuşa tıkladım. Hemen şuradan 62 tane odunumuzu aldık. Buradan hemen ev yapmaya başlıyorum. Bu kadar yeter. 1, 2, 3. 1, 1, 2, 3. Yok, bu biraz fazla oldu. <laughs> Evet. 1, 2, 3. Şunu da kırayım. Gerek yok şimdi. Şimdi şuradan bunları birleştirelim. Ya şu kedinin sesi çok tatlı ya. Siz duyuyor musunuz da bilmem ama çok tatlı ses çıkartıyor. Şurada bir örümcek geziyor ama hiç örümcekleri de hiç sevmem. Evinde tarantula besleyenler var. Hangi kafayla besliyorlarsa. Yani. Hem de o zehirli yalan. Yani zehirler. Hani neyin kafasıyla taşıyorlar, besliyorlarsa evlerinde. Şurada hemen şuraları da dolduralım. Bir sonraki video aslında daha keyifli geçecek. Çünkü gezeceğiz. İşte evimizi geliştireceğiz. Yani güzel şeyler yapacağız. O yüzden bu video biraz başlangıç videosu olsun. Bu evi aslında ben kaydı kapatayım şimdi. Siz bir sonraki videomda siz evi tamamlanmış halde görürsünüz. Ve odun yetmedi. Hiç uğraşasım yok. Neyse, bu evi ben devam ettireyim. Siz sıkılmayın yani. Ben kaydı kesiyorum. Tövbe estağfurullah, ne oluyor? <laughs> Neyse. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.